Ben Ferhat Demir, Şehzade Gayrimenkul şirketinin kurucusuyum. Kanguroo Creative firmasıyla bir mimarlık şirketi vesilesiyle tanıştım. Daha önce birkaç firmayla da görüşmem oldu ama Kanguroo Creative firması bizim için çok etkili oldu. Gerçekten çok da memnun kaldık. Yapmış olduğu çalışmalarını inceledik. Vizyonlarına baktık. Gerçekten başarılı. Biz de yaklaşık beş yıldır bu firmayla çalışıyoruz. Çalışmaya başladıktan sonra gerek sosyal medyada, gerek web sitemizde olumlu sonuçlar aldık. Sosyal medyada görünür hale geldik. Bunlar da satışlarımızda, çalışmalarımızda bizi görünür hale getirdi ve başarı sağladı. Maddi manevi bize dönüşleri oldu. Bu konuda teşekkür ediyoruz kendilerine. Bizim için bir ufuk oldu. Kanguroo firması ile yaklaşık beş yıldır çalışıyoruz. Her yıl kendini geliştirdiler ve başarılı olarak ivme kazandılar. Ben bu konuda gerçekten kendilerini tebrik ediyorum. Bizi de güncellediler. Gerek sosyal medyada gerek sponsorlu reklam konusunda bize büyük katkılar sağladılar. Bizim de başarılarımız arttı. Onlar da kendilerini bu süreçte geliştirdiler. Bu konuda tebrik ediyorum. Kanguroo reklam firmasıyla uzun yıllardır çalışıyoruz. Çok memnunuz, çalışmaya da devam ediyoruz. Diğer firmalara da tavsiye ederim. Kendilerine de başarılar dilerim. Yolları bahtları açık olsun.